Oyunbaz keçi. Yıldız düşersen Yıldız cız Yıldız cız Yıldız cız. <laughs> Ay benim kuzum. Yıldız düşeceksin. Neler yapıyor neler neler. Sayın aboneler. Benim küçük keçi neler yapıyor. Ay düşecek. <laughs> Kamera şakası gibi. Kavga yapıyorlar sandalye için. Annesini emiyor şu anda Yıldız Hanım. Sayın abonelerim iyi akşamlar. Şu anda çaydan geldim hayvanlarımı. Taze ot kestim, yem yemediler, ot yemediler. İki gündür çıkamadım yağmurda. Bugün çay topladım geldim. Ot da kestim. Keçilerimin keyfi yerinde. Yıldız Hanım yine çıkacak. Çıkıp oynuyor sandalyenin üzerinde. Hadi Yıldız hadi. Hadi çık. Hadi çık. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Kendisini sallıyor sayın abonelerim şu anda. O da çıktı, o da çıktı. Kömür de çıkıyor. Mücadele ediyorlar birbirleriyle. Neler neler yapıyor benim küçük kız. Canım benim. Neler yapıyor.
Bunlar neler yapıyor? Sandalye kavgası. Oğlakları sandalye kavgası. Sayın abonelerim, şu anda benim oğlaklar sandalye kavgası yapıyor. Yıldız, Yıldız gel. Gel Yıldız gel. Gel. Gel annesi gel gel gel. Çıkar mısın hadi. Hadi Yıldız atla. Atla. Sandalyeye çık. Oraya değil. O tarafa çıkar mısın? Hadi kızım çık. Hadi aferin benim güzel kızım. Poz ver. Aferin. Yıldız. Aferin benim kızıma. Yıldız. Bakar mısın? Seni gözlerini severim ben. Hadi. Hadi bir çık. Hadi güzelim hadi hadi hadi. Aa, yeme benim telefonu. Yapma kızım yapma. <laughs> Neler yapıyor benim şımarık keçilerim. Kavga yapıyorlar kavga. Erdem onları döndürür müsün oğlum? Gel gel gel. Hadi Yıldız çık bakayım iskeme. Hadi. Hadi güzelim hadi sandalye çık. Hadi Yıldız bir çık. Bir çık anne seni kaydetsin. Sandalye sandalye şuraya çıkar mısın? Buraya çık buraya. Çık. Şuraya çık. Çıkar mısın? Ha buraya çık buraya. Hadi çık oraya. Çık. Yıldız. Ha. Güzel kız güzel güzel. Tatlı tatlı. Yıldız tatlı. Gözleri bak kocaman kocaman. İyi akşamlar sayın abonelerim. Akşama görüşmek üzere.